Nereye seçiyorlar gibi?
Bence geyik olsun.
Dengeyi de. Melek yapmışlar.
Melek seçiyor. Tamam o zaman beyaz yün. Beyaz yün. Hadi siyah yün, sarı yün. Falan.
Sarı yün ne için? Kafasına halka falan koyalım işte melek için.
Ha, o tarz o tarz. Lan.
Şimdi ne yapalım? Bir şey karar verelim, öyle bir gidelim. Bacaklarını mı yapalım? Ne yapıyorsun şimdi?
Şöyle bir şey yapacağım, bekle. Şöyle hemen, yo yo oradan değil. Anladın?
Ha, halka.
Halka değil.
Değil mi? Ne bu?
Etek gibi düşün.
Çok anlayamadım ama.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Kim burada?
Kalp, böyle kalp gibi düşün. Ama böyle yani şey gibi.
<laughs> Niye döndü ya?
Dur öyle değil. Burada ha.
Ortayı kaplayacağız mı?
Ha.
Öyle.
Şöyle.
Şimdi
Tamam. Şimdi buradan kafa yapacağız.
bu ne oldu şimdi? Ha, direkt şöyle. Yani uçuyor mantığında gittin.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Kafasını sayıyla mı yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Kafa böyle yukarıda şey olsun diyorum. Daire. 1, 2, 3.
Tam yukarı daire.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4. Orayı da 4 yap.
3 4. Şöyle mi yapıyorum? Dur. Olmadı. <laughs> Nasıl bir şey oldu? Ne? Şöyle mi gidiyorsun? Yani evet. Yüzünü neyden yapalım? Peki. Orayı ortaya açık bırak. Şu kısmı mesela kırsak.
Öyle olacak evet.
Yani. Yüzünü nasıl yapalım? Şey mi? O bloğun adı neydi ya? Terakota alsak bir tane. Hani ten rengiymiş gibi. Beyaz terakota olur mu? Bakayım.
Olabilir.
Yüzü. Şöyle bir şey mesela.
Ha güzel.
Evet.
Bunu biraz yukarı mı yapsak?
Yukarı yukarı yükseltelim direkt. Ya yukarı yapmana gerek yok. Halka kafasında olacak ya. Şöyle bir şey olur mu?
Kafasında olmadı ama.
Hmm. Biraz da aşağıda olması lazım. Onu aynen yukarı yapmam lazım. Yüzünü nasıl yapalım?
Yüzünü
Aşağısı şöyle yapsak nasıl olur? 2'ye 2 yapsak nasıl olur şu kısmı? Yani şurayı şöyle yapsak. Bence böyle yapalım ya. Yüzünü biraz daha büyütelim. Aşağısı nasıl oldu? <laughs> Bir şey olmadı, bir bak olmadı. Şöyle yapsak yakası gibi bir şey. Böyle yapsak. <laughs> Öcüye döndü ya. Yok yok, aşağısı beyaz kalsın.
Oldu ya.
Aşağısı beyaz kalsın. Yani.
<laughs> Boka çevireyim mi?
Hocam zaten kolları beyaz olmayacak mı bunun? <laughs> Niye şey yaptın?
Bu ne ya? <laughs>
Kolları beyaz olsun oğlum, niye böyle yapıyorsun? Öcü oldu. <laughs>
Yok oldu ya.
Satürn'de böyle Slime Ranch'inde Satürn böyle slime'lar vardı. Onlara benzedi la. Uçuyor ya onlar. Hani altında da Satürn şeyi oluyor.
Tamam, başka ne yapalım? Oldu. Kafasını niye kel
<laughs> Bilmiyorum. Kafasını şöyle biraz açsak mı?
Yok, bu yeter. Saç mı yapalım? Var kafası zaten.
Yani kel olsun kardeşim. Her melekte saçım olacak.
Değil mi?
Melekte saçım.
Tüm böyle.
Şöyle bir şey yapsak.
Yo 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 yo, tamam inşallah.
<laughs> Yani.
Bir de ne olur?
Bence gayet iyi. Ne bileyim.
Şeytan mı yapalım?
Melek efekti falan yok mu? Efekt falan yok mu?
Şeytan mı yapak? Şeytan yapalım bunun yanına bir de.
Ha şöyle efekt versem. Nasıl? Efektler. Ne diyor?
Şeytan yapma.
Ha şeytan konu değil ki.
Tamam.
Bir dakika var zaten. Nasıl yapacağım onu? Bak şöyle efekt veriyorum ben etrafa. Nasıl? Güzel mi efektler? Bence gayet iyi. Kar topu, kızıltaş, havai fişek kıvılcımı. Not. Yomu artı zaman artı hava durumu özel kafa tasarımı. Sen nasıl yapacaksın ki onu? O hiçbir şey. <laughs>
Dur dur.
Yavaş falan.
Elinde mızrak gibi bir şey olsun. Şöyle dur. Mızrak aynen. Üçlü olmuyor mu mızrak genelde?
Bok oldu bok.
<laughs> Bu ne oğlum?
Küçük yapamadım. Of, Legendary.
Abo. <laughs> Legendary.
Kim geldi? İyi.
Kötü veriyorlar ya.
İyi verenleri görüyorum ben.
Bu ne oğlum? Harbi kötü bu arada.
Bu ne abi, bu böyle melek görsem. Hadi meh diyeyim. Güzel. Okey. Pembe tarz güzel.
Ne alacağım hocam? Aslında biz de kanat yapabilirdik sanki.
Değil mi? Kanadımızı ne?
<laughs> Bu ne kardeşim?
Meh.
Öcüye dönmüş bu ama ya. Yok be.
Bu bir kötü olmuş çok. Yüzü nerede?
Yani.
Meh.
Ne?
Yok ya, pup ya. Bu ne öndeki şey?
Sanki bizimki çok mükemmel.
Meh. Yandaki şeytan mı?
Bizimkinden, bizimkinden güzel ama bu arada.
Olabilir. Bu ne? <laughs> Orta parmak şekli.
Kardan ne kardan değil bu ne kardeşim?
Hadi meh diyelim.
Domuz yapmış bu. Domuz kral yapmış direkt.
Yani alakası yok. Bir arkası boş mu? Bu ne kardeş?
Bu ne? Yarıda kalmış.
Ha, bitmemiş.
Çok bitmemiş.
Çok o zaman. <laughs> Elini açmış dua ediyor. <laughs> Meleğe bak. Yak ya kötü bu. Kaçıncıyız?
Üçüncü mü?
8. nasıl olduk ya?
Kaç üçüncü mü oldu? O harbi bizimki güzeldi ya. Sekizinci nasıl olduk? Ya bizimki çoğundan güzeldi bu arada.
Abi büyük ihtimal öyleydi de. Cowboy Breakfast Truck.
Hocam
Aha truck. Abi kamyon ya.
kovboy, kamyon mu?
Kamyon. Aynen. Euro Truck Simulator. Şimdi ben sana bir damperli bir kamyon yapacağım Emre izle. Ben neredeyim oğlum? Hah.
Siyah yünümüzü alalım hocam. Siyah yün.
Siyah yünümüzü aldık. Gri yünümüzü aldık. Sarı yünümüzü aldık. Tır yapalım.
Hocam tekerlek
Tır. Ya tekerin ortası böyle olur, tamam mı? Bu. Bence teker budur.
böyle mi yapacağım direkt?
Bence budur teker. Ama bu biraz başlangıçta yapalım.
Hadi.
Burası çok şey oldu. Şuradan başlayalım mesela. Anladın mı demek istediğimi?
Bak, karşılıklı yap bunu mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arada 8 blok var. Tamam. Bura bağlanır hatta. O 8 blok çok mu olur? 6 mı yapsak? 6 yapalım. Tamam.
Tamam.
Sen önünü yap, ben arkasını yapacağım.
Ama şimdi nasıl bir şey yapalım? Birbirine benzemesi lazım. Ha, şuraya da çekeyim mi tekeri? Şuraya çekeriz gerçi. Tekeri buraya kadar olur mu?
Ha?
Ha?
2 tane olsun.
Buraya kadar
Arkada 2 tane teker olsun. Çok mu uzun oldu?
çok uzun oldu. O kadar da yapma be. Şöyle olsun.
Yo, ben seninkini demiştim de dur. Allah oğlum bu CTRL ne böyle uçuruyor bizi. Şöyle tamam mı? Bize basamak lazım.
Çok uzun oldu burada. Ortayı direkt yapalım değil mi? Tamam.
Bu ya da bu hangisi iyi acaba? Hangisi iyi? Allah. Ya ben uç. Lan CTRL'e basmayayım dur. Hangisi daha iyi Emre? Bu mu iyi?
Neydi?
Aynı gözüküyor da. Daha iyi değil mi?
Aynı gibi zaten.
Arabanın önü sende. Yapabileceğim mi önünü?
Ne yapayım ki önüne? <laughs> Önüne ne yapalım?
Abi şuranın önünü yap işte.
Cam mı koyayım ne yapayım?
Ha, cam koy aynen.
Şöyle.
Bura arkası.
Şurayı yükselteyim biraz. Şöyle biraz yüksek.
Bura arkası, bura önü, bura önü. Oğlum böyle olmadı.
Oramıyorum.
Dur bir sen dur dur. Dur dur.
Camını şöyle yükseltsek, cam koysak ortaya.
Kamyonu çeken bu kadar yakın olmaz.
Olmaz mı?
Biraz ileri yapalım.
Cam koysak mesela. Bu mu? Yok.
Yap işte ya kafana göre.
Hangi cam nasıl olur? Cam olarak bu mu daha iyi? Şu beyaz mı? Bence nasıl bir şey yapsın?
Ya da olabilir. Fark etmez kafana göre. Nasıl güzel hissediyorsan.
Beyaz. Neyse normal cam yapalım ya. Şöyle mesela bu kadar yüksek mi olur la?
Blok var arada.
2 blok olsun mesela. Şöyle olsa. <laughs> Bok gibi oldu da. <laughs> Böyle çeksek mesela. Olur mu sence? Buradan çektik bitirek. Hocam far koyalım bir de. Farı. Bence gayet iyi oldu ya.
Değil mi?
Bak farlarını falan da koydum. Bak oraya.
Bir şöyle getireyim mi buraya doğru?
Getir.
Kaç dakikamız var? 3 dakikamız var. Hallederiz ya.
O kadar getirme dur.
Bence önü gayet iyi oldu. Ne diyorsun?
Bakayım. Çok gibi oldu. Bir tık daha yukarı yapsana bunu.
Camlara mı? Bence gayet iyi olmuştu ya. Üstünden geçsek. Kapatsak bunun üstünü de. Tamamını kapatacağız mı?
Yok hayır, bu kadar getir. Arkayı bitir. Şöyle bitsin arkayı. Şunu yap.
İçini mi yapayım? Oturak mı yapayım? Ne yapayım? <laughs> Ama direksiyon nasıl yapacağız? Direksiyon mesela şöyle koysak. Ama direksiyon çok yamuk duruyor. Şöyle direksiyonumuz olsa. Ama direksiyon olmaz ki bu. Hocam bok gibi olur ya. Çok küçük oldu ama. <laughs> Nasıl yapacağız burayı?
Hı?
Ne yapayım ki ben buraya?
Bak yine.
Merdiven koyayım o zaman. Merdiven koyalım hocam. Karataş merdiven olsun şöyle. Ya bu olmaz ki merdiven. Beyaz yapacağım ya. <laughs> Merdiven de bakayım oldu. Dur da neyse.
2 saniye var ha.
Bir şey yapamadım zaten. Boş ver. Ya içine bir şey yapmama da bence öyle gerek yok da.
Gerek var içiyor ya. Nasıl yok? 18 saniye var, yaparım ben 18 saniyede.
Neyse şunu koyacağım kardeşim. Şunu koy, bunu koy.
Üstünü niye bitirmedi?
<laughs> Bak.
Ara, bu, kamyon. Ha. Ha. Zengin işi. Ne?
Bizimki çok kötü oldu galiba ya.
Ya önünü çok kötü yaptın önünü. Abi arkasını ne güzel doldurdun. Önünü çok kötü yaptın Emre ya. Adam süper poop mu ne tuttu?
Ya adam o yapmak için şey yapıyorlar ya. Vermek için veriyorlar.
<laughs> Ama yok, gözünü seveyim, üstünü falan bitirmemişsin. Bu ne? Ha. Güzel düşünmüş.
Kes kardeşim araları kes.
Meh. Kamyon. Meh hadi meh.
Hocam kamyon ya şeyden ayrı bence. Gerçi kamyon tema zaten kamyondan.
Aa. Çok güzel düşünmüş. Kazanır bu. Evet.
Fena değil.
Tamam, biz niye düşünmedik? 7. olduk.
Yeter hocam, Allah bereket versin. Ya bitse de aynı olacaktı ki bu arada.
Bir de Speed Builders mi geçelim? Hadi bir de Speed Builders geçelim.
F5 parkuru. F5 parkuru.
F5 parkuru mu? F5 de mi yapayım?
Aynen.
<laughs> Niye? Aa, sende pelerin yok.
Öyle
Ha ha ha. <laughs>
İstesem yaparım ya.
Güzeldir ya. Benim karaktere bence güzel oturmuş.
Yani karakter zaten Creeper şeyi temalı. Creeper tipi benim.
Creeper değil ya, örümcek benimki. <laughs>
Oğlum Creeper var ya arkanda şey. Creeper'a benziyorsun bu arada, biliyorsun değil mi?
Hayır. Bir örümcek.
4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 2, 3, 4.
Beyaz mı? Kolay bu bayağı. Bu bayağı kolay. Allah.
Üstüne bakmadım tam da. Üstü nasıldı?
Üstü dümdüz değil miydi?
Direkt koyuyoruz mu?
Değilmiş. Nasılmış? Yanlış mı yaptın? Sen yanlış yaptın sanki Emre. Ben de öyle koydum. Onun yarısı nerede Emre? Diğer yarısını koyman lazım. Oha! Yapıyorlar lan.
Ne oldu oğlum ya? Bir şey oldu, ben gittim galiba.
Yap. Daha yapacaksın lan. Efe gitti.
Ne bileyim.
Hayır. Evet.
Abo.
Çok kolay.
3, 9.
Hesaplamana <laughs> gerek yok yani. Bu sert buzdan başlayacaksın ilk önce. Gerisi çok kolay.
Bunun nerede olduğunu unuttum.
Köşede. Burada değil. Bak bana. Şu köşe. Bak burada 3 tane böyle köşesi buranın. Buz yap. 9'luk buz yap. Olmadı ki.
Hayır.
Trick ne biliyor musun? Full buz yapacaksın. O köşeyi yapacaksın kalın.
Ya ben bunda çok kötüyüm ya.
Adam da 55 aldı, seni eledi.
Oyun bozuk.
Evet, easy diyor buna. Bu da kolay. Çok kolay hatta bak. Arkasını boş ver. Burayı yapacağım. Burayı böyle yapıyorsun, tamam mı başta? Buraya bunları koyuyorsun. Sonra bir blok çıkıyorsun. Ortaya üçlü atıyorsun. Sonra yapıyorsun. Arkaya. Oh. Adam yapmış. Yok, yapamamış. O yapıyor. Şu yapmış. Yok, şu mu yapmış? <laughs> Yapanlar var.
İki üç yaptı işte. Rakiplerim bak biraz dişli gibi.
Oo. Oo. Tık zorlar mı?
Sıçtım biraz. 1 2 1 2.
Üstü çimendi değil mi?
Üstü çimenle galiba ya. Çimen üst. İleri koyacaksın ya çimen o. Alt taraf çimen, ortası işte toprak koyacaksın. Bir üstüne de çimen koyacaksın.
Zaman yetmedi ki. Zaman yetmedi. %50. 74 yapmış adam. Sponge.
1 2 3. Sol sağ 3 blok.
Araba gibi. 2, 3, 4, 5 blok. 5 blok tamam.
Bu da 2 2.
5 blok.
Sol sağ 3 blok. O da 2 2 falan.
Yani 6 sponge değil mi? <laughs> Kafam karıştı.
Evet evet.
Sağ taraf 3 blok, sol taraf 3 blok olacak şekilde olacak.
Böyle. Tamam mı? Şimdi bu buradaydı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru gidiyor.
Dur lan. Ha, böyle. Böyle.
2 olacak, ortada bir boşluk olacak. Orta boşluk olacak orada.
Bir şey yanlış yaptım ya.
Yani. O tarafta ortalar 2'ye 2 olacak sürekli yani. Orta boşluk olacak.
Bir şey yanlış yaptım. Anlamadım. Ha, uzatıyormuşuz. Tamam. Öne arkaya uzatıyormuşuz. 68.
Ha gitti.
Oha, işte fırlamış. Helal olsun. Neyse yeter.
Bunlar isim gibi.